Selam dostlar, ben Yunus Emre. Evet, vampir neden var? Neden bu var? Arkadaşlar ben yeni bir kanal aldım. Vampirlere devam edeceğim. Ve bir sefer 30 bölüm çekmeye hazırlanıyoruz. Ekiple, yani ben kendim senaryo yazmaya başladım. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar doğru. Biraz daha iyi yaptık. Arkadaşlar bunun için tam kaç haftadır uğraştım biliyor musun? Bir haftadır. Ya sizin için. Başlayalım. Aşkım hatırlıyor musun? İlk burada tanışmıştık. Evet bir tanem. O zaman seni ilk gördüğümde çok sevmiştim. Aşık olmuştum. Vampirlerin efendisi geliyor. Ordusu gelsin. Vay vay vay. Baksanıza arkadaşlar. Burada iki tane arkadaşımız var. Ne yapalım? Önce götlerini kesip sonra kanlarını içelim. <laughs> Öyle mi arkadaşlar? Şimdi görüşürüz. Süper Nonos'u çağırıyorum. Süper Nonos, Süper Nonos yardıma gel.
Süper Nonos, Süper Nonos, kötülerin düşmanı, iyilerin dostu. Süper Nonos, Süper Nonos.
Süper Nonos en eski düşmanım.
Yine karşılaştık Horus.
Yüzyıllardır seni yok etmek için plan kuruyorum. Süper Nonos, bir şey yok edeceğim.
Görürüz.
Süper Nonos yok edin.
Ben Süper Nonos'um. Asla kötülere izin vermem iyileri yok etmesine. Şimdi kaybolun.
Süper Nonos bir gün seni yok edeceğim.
Hep birisi kaybolun.
Süper Nonos çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ama anlamadım, onları uzun süre önce dünyadan yok etmiştim, göndermiştim. Şimdi nasıl geldiler acaba yine?
Galiba Süper Nana olabilir. Yüzyıllardır o senden nefret ediyor. Yine geçit açmıştır.
Olabilir.
Ben Süper Nana!
Tövbe bismillah.
Süper Nonos!
Süper Nana.
Yüzyıllar oldu.
Evet. Hala pis ve kötüsün.
Vampirleri sevdin mi?
Merak etme, vampirler hepsinin cezasını kestim.
<laughs> Süper Nonos hala safsın. Onlar seni sadece uyanmak için gelmişti.
Ne için beni uyaracaklardı?
Geri döndüler ve seni yok edecekler.
<laughs> Beni kandırma. Asla bile bir şey yapamazlar.
Sen kendini kandırıyorsun yüzyıllardır. Bir sefer onlara öyle bir güç verdim ki seni yok edecekler ve 1 trilyon taneyi getirdim dünyaya.
İster 100 ister 200. Hepsinin cezasını evvel Allah veririz.
O zaman görüşmek üzere Süper Nonos.
Pis cadı.
Süper Nonos ne yapacağız?
Merak etmeyin, hepsinin cezasını evvel Allah vereceğim.
Süper Nonos arkana bak.
Ne?
Süper Nonos Efendi Hazretleri seni yok edecek.
Bismillah, Bismillah, Bismillah. Allah bizi korusun.
Süper Nonos duydun. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Siz evinize gidin isterseniz.
Tamam Süper Nonos.
Ne yapacağım? Süper Nano'yu duydum. Acaba ne yapacağım bilmiyorum. Vampirler geri döndü. Selam dostlar, ben Yunus Emre. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorum yapın. Evet, güzel olmuş mu? Arkadaşlar, devam ediyoruz yeniden. Sizi seviyorum. Bay bay.